Arkadaşlar selam. Bugün en garip Shin Sonic kasetlerini izleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bunlar en garip Shin kasetleri ve Shin Sonic kasetleri ve bunlar bildiğimiz normal kasetler değil yani. Ayrı kasetler, fan yapımı kasetler. O zaman videoya geçelim.
Ee, evet arkadaşlar, şu anda kasetlere başladık. Gördüğünüz gibi. Burada Shin Sonic var. Knuckles avlayacak galiba birazdan. Şu anda bize bakıyor. Ne oldu? Şu uyarıyı verme artık, verme artık lütfen. Şu uyarıyı verme bak. Sen kapıları kapatın falan diyorum. Boş işler bunlar. Ömer Gınca. Şu an şehre gelecek diye biliyorum. Ha bak orada, orada belirir bak. Birazdan galiba orada belirecek. Şimdi chat bakalım. Ee, evet şu anda rastgele kameralar görüyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlarda donumu ıslattığım gibi tarz yorumlar görmek istemiyorum. Evet ben buralara bir geç. Aa, bu arada arkadaşlar bakın şurada Shin Sonic orada. Sonic orada yani. Aa şurada bak. Bacakları gözüküyor. Ağacın arkasındaydı. Arkadaşlar bu arada bunlar bir seri olduğu için tek tek biz şu anda ev versiyonunu izliyoruz. Evet, kameraya bakıyor. Bu arada bu Shin Sonic o, o bu bayağı şey yalnız. Bu bayağı sıkıntılı bir kaset. Abi şu mikrofonu kontrol ediyorum arada bir çalışıyor mu diye de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu kaset bitti. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar ve bu ilk versiyonu nedense ilk versiyonunu izliyoruz şu an ve evet bu Sonic yanlışlıkla bu boss yemeğini yiyor. Sonic onu yediğinde her şey başlıyor zaten. Muhtemelen bu Doktor Eggman'ın arkadaşlar. Bakın yedi. Iy, elinde salyası falan da kaldı ya. Buralar komik biraz arkadaşlar. Yani salyası falan da kalıyor ya. Ne oluyor? Ee? Aa! Chat, empati yapma gününü hiç sevmiyorum ha. O, o masum domuzcuğu niye yiyorsun bir kere Sonic? O, o senin dostun değil mi?
Evet, şimdi git avlan değil mi? Ha bak gidiyor hemen. Yemek buldu ya. Several zones later. İngilizcem pek yok. Ha bak yine koyuyor bunları. Şimdi Sonic e, aha geldi bizim ki. İşte yemek falan diyor. Ne dediğini anlamıyorum bu arada arkadaşlar. İngilizcem pek yok. Ee, o o o. Sonic. Evet, şu anda Eggman'ı avladı arkadaşlar. Orada gözüktü zaten. Ne oldu? Bir dakika, bitti mi ben? Evet arkadaşlar, yenisi başlamış. Bu oynatma listesinden izlediğim için. Şu an Shin Sonic'in hikayesini izliyoruz arkadaşlar. Ben burayı, ben hatta bu sahneyi falan editlemiştim. Ee, bu sahneyi falan izlemiştim ben arkadaşlar. Yani kısaca baba televizyonun sesini kıs, telif yiyeceğim. Şu anda gelmiyor olabilir bu arada arkadaşlar ses. De. Sıfıra indir de hiç telif yeme olasılığım neyse şunu. Bu arada milli baştan önce çıkıyorum bunu. Ya burayı bilmiyorum arkadaşlar. Evlere gelebilir falan diyor işte. Buraları hiç bilmiyorum. İşte dört yüz kırk altı, dokuz yüz kırk altı insan falan diyor. Yani bazılarını anlıyorum ya. Body, beden falan diyor. Buraları hiç anlamıyorum. Into derinlik falan diyor. Heal neydi bilmiyorum. The public falan. Anlamıyorum buraları, çek ya. dört dakikadır video izliyorum bu arada. Ne oluyor be? Aa, ne haber lan? Aa, aa. Bu arada arkadaşlar bu videoyu yemek yerken izlemenizi tavsiye etmem. Çünkü videoda jumpscare olabilir yani. Ağzınızdaki yemeğin dökülmesini de istemem zaten. Yani kısaca uyarı, yemek yerken izlemeyin bu videoyu. Ya da gece. Çünkü yani yemek yerken direkt fırlatırsınız ağzınızdaki bu uçak geliyor. Burada ne var? Bak yine ya yazı çıkmasın istemiyorum yazıyı ya. Chat yazıları istemiyorum artık. Ne kadar kaldı lan bu arada? Evet arkadaşlar bitiyor bu arada. Ana kız.
Yok, bu şeyi gösteriyor. Shin Sonic'in devleşmesini. Bu arada Sonic iyiydi ama o şey işte boss yemeğini yiyince böyle oldu. Ya o boss yemeği ayrı bir mutasyon geçittiriyor demek ki. Evet arkadaşlar, başladık. Oğlum ben bir tanesi atladım mı ya? Yok, atlamamışım ben. Bu arada bir tane kanaldan izliyorum bu Shin Sonic'i. Your motive. Senin işte motivasyonun. So many questions. Let me show you. Seninle bir show yapacağım diyor herhalde. Ve yedi. O Sonic ne yapıyorsun Allah aşkına? Yani adam Green Hill'da yemek bulamadı, şimdi şehre mi geliyorsun ya? Oğlum Sonic çok garip bir şey ya. What is this? Sen ölmedin mi oğlum, avlanmadın mı lan? Oy, Süper Sonic. Saklan ve çık falan diyor burada. Ya şey arkadaşlar, bu Shin Sonic'in hani bir tane yavrusu var ya. Bazı animasyonlarda da gözüküyor. Shin Super Sonic mi ne o? Ya bilmiyorum, Shin Sonic'in sevdiği ve baktığı bir şey. Don't let it come. Bir dakika. Daha saniyeler var arkadaşlar. Bir elli saniye falan varmış da. Evet, o baksana, bu sahne çok editlendi arkadaşlar. Bu sahne editlenen bir sahne böyle. Gözünü kırpıyor işte, Knuckles diye editliyorlar burayı. Burada da şey yapıyor diye biliyorum. Evet. Burada editlendi. Şimdi şey yapacak. Neydi ya? Pest. Girme yazıyor burada. Pest ne demek bilmiyorum bu arada. Hmm. Gun report. Silah raporu mu ne bu? Sonic has become from for the public falan. Ya ne diyor oğlum bunlar, hiç anlamıyorum ya. The Rebel the Tails United States. İşte Amerika durduramadı mı ne diyor? Ya da bu kıyamet Amerika'da çok uzun süre mi olacak falan diyor. Çünkü United States diyor. Sonic has one speed. Sonic çok hızlandı falan. O, o bak burası da çok editlenmiş. Burası Shin Sonic editlenmişti. Editlenen sahneleri buluyorum bu arada.
Bu arada arkadaşlar bunun linkini bırakır mıyım bilmiyorum ama yani Shin Sonic yazarsanız bir tane oynatmaz. Burası editlendi. Bak bir garip de bağırışı var ha bu Shin Sonic'in. Anlamıyorum, sanki çift, çift kişiye de yapıyormuş. Bak bağırıyorlar falan işte. Ay Sonic geldi. Aa kaçacağım. Aa. Ne oldu? Bağırdı. İşte Emerald did blink of the eye. Knuckles. İkide bir bakıyorum bu arada. Kaç dakikası var diye. Abi iki dakika falan var tamam. Knuckles falan işte Knuckles'tan bahsediyor. Knuckles durduramadı mı ne diyor. Turn back to us on Sonic. Of. Yani Robotnik işte öldü falan diyor. Tek sayılar kayıp mı diyor. Bir şey diyor da sayılar nasıl kayıp aga? Yani İngilizcem olmadığı için böyle çeviriyorum. Cat. The already been reports of Tails. İşte Tails'in raporu falan diyor. Us. Us işte. Ne oluyor be? Babam iş yapıyordu ondan arkadaşlar. Şey açtı bir tane ses kaydı. Gökhan abi ne? Burası editlendi bu arada. Gökhan abi ne yapıyor ya? Knuckles abi ne yapıyorum ya? Post. O post bak çıkıyor. Bak çıkıyor. Çıkıyor çıkıyor, daha fazla çıkıyor.